Herkese merhaba. Bu projede bir önceki videoda bahsettiğim prototipleme konusuna değineceğiz ama hemen önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalımın bir tane Instagram hesabı var. Lütfen onu takip edin. Ayrıca YouTube'un imkan ve olanaklarını kullanarak kanalıma destek vermek isteyenler olursa beni çok mutlu ederler. Bu hafta için göndermemiş hype'larınız varsa onların hepsine talip olduğumu belirtmek istiyorum. Bir önceki videoda prototipleme konusuna birazcık değinmiştik. Bu videoda o konuya birazcık daha derinlemesine girmeyi hedefliyorum. Bunu da motosikletime bir tane kahve bardağı tutucu aparat. Evet, bu projede motosikletim için bir kahve bardağı tutucusu yapacağım. Tabii ki ana temamız prototiplemenin önemi olacak. Zaten videonun içerisinde gerekli açıklamaların hepsini yapacağım. Bu proje üzerinde motosiklet camiasından videomu izleyen bazı arkadaşlar yine beni linç etmeye çalışacak. Diyecekler ki motosiklette giderken kahve mi içilir? Diyecekler ki o kahve bardağı yolda giderken oradan çıkar düşer. Zaten benim ürettiğim motosiklet projelerinin %90'ı beni linç etmek için kullanılıyor. Nedense bizim motosiklet camiasında böyle işte yapacak bir şey yok. Ama bu yaptığım projelerin %90'ı da birileri tarafından üretilip piyasaya sürülüyor. Demek ki oluyormuş. Ama neyse, biz ne biliriz ki? Bizden daha iyi bilen arkadaşlar var tabii ki. Her neyse, konuyu çok fazla uzatmadan hemen projeye geçelim. Zaten videonun içerisinde dediğim gibi açıklamaların pek çoğunu yapacağım. Beni şimdiden sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar beni takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Özgün bir ürün tasarlarken prototipleme yapmak çok önemli. Bu iş başta biraz karışık gözükse de aslında tümevarım metodu ile işimiz çok kolaylaşıyor. Bütünü parçalara bölüp tüm temel ihtiyaçları tek tek giderip en sonunda tam anlamıyla bitmiş bir prototip tasarıma ulaşabiliyoruz. Önce çözmem gereken konu bardağı tutan konik bir tutucu tasarladım. Ardından bu tutucuyu motosikletin gidonuna düzgün şekilde tutturma sorununu çözeceğim parçaların denemesini yaptım. Ardından tasarımı sadeleştirip neye benzeyeceğini görmek için bu beyaz tasarımı bitirdim. Bundan sonra gerekli güçlendirmeleri yaparak nihai prototip bardak tutucuya bu yeşil tasarımla ulaşabildim. Bu tam olarak fonksiyonel olsa da yapısı ve kullanılan materyal gereği kullanıma çok uygun değil. Buna en sağlam olması gereken yeri gidona tutturma kısmı olacak. O yüzden prototiplemeye devam ederek bu kırmızı bağlantı aparatını tamamladım. Böylece aslında prototipleme adımını tamamlamış oluyorum. Bu kırmızı prototip parçası aslında bu projenin bel kemiğini oluşturuyor. Tam olarak üretmek istediğim parça da bu. Bu parçayı yekpare üretemeyeceğimden iki parça olarak imal edip sonra birleştireceğim. Ben imalat sürecini talaş kaldırarak yaptığım için bu şekilde ilerliyorum. Örneğin döküm yapacak olsaydım doğrudan yeşil tutucuyu bitirdiğimde prototipleme aşaması da bitmiş olacaktı. Bu da demek oluyor ki prototip ve tasarım aşamasına başlamadan önce imalat metodu seçilmeli ve süreç o yönde ilerlemeli.
Prototip tasarım aşaması bittiği zaman tasarlanan ürünün üzerindeki stres noktalarını tespit etmek ve tasarımı alınan sonuca göre geliştirmek çok önemli. Burada prototip üzerinde montaj deneyi yaptığım zaman bana muhtemel problem çıkartacak unsurları görebiliyorum. Tasarımımı bu sorun doğrultusunda çözecek parçayı geliştiriyorum ve bundan sonraki adım ise artık imalata geçmek olacak. Projeye 60-61 alüminyum çubuk ile başlıyorum. Önce gidona bağlantı aparatını yaparak başlayacağız. Benim motosiklet ile uzun yol yaparken en büyük zevkim manzaranın tadını çıkartırken durduğumda ya da kısa molalarda sıcak kahvemi yudumlamak oluyor. Özellikle uzun mesafelerde şehirden ve trafikten çok uzakken yolun tadını çıkarmak, kahve içmek çok eğlenceli. Prototipleme nedir? Bir ürünün, makinenin ya da fikrin erken veya genellikle basit bir sürümünü üretme sürecidir. Bu süreçte amaç fikirleri test etmek, hataları görmek, tasarımı geliştirmek ve nihai ürüne geçmeden önce geri bildirim alabilmektir. Soru aslında şu şekilde sorulsa daha doğru olur. O prototip çalışıyor mu? Ölçüleri doğru mu? Kullanımı rahat mı? Malzeme seçimi uygun mu? Bir sonraki sürümde neyi değiştirmek gerekir? Bu projede ben 3 boyutlu yazıcım ile prototipleme yapsam da prototip kağıt, karton, maket, kil, çamur, hatta ağaç ya da metalden de yapılabilir. Buradaki amaç en az enerjiyle az önce sorduğum soruların kaç tanesine cevap alabiliyoruz olmalıdır. Bu arada bu ve benzeri projelere ihtiyaç duyan ya da prototipe ihtiyaç duyan arkadaşlar için iletişim bilgilerim bu videonun açıklamalar kısmında yer alıyor. Oradan bakabilirsiniz. Bağlantı parçasının genel formunu da verdiğimize göre artık delikleri ve kanalları freze tezgahında açabiliriz. Prototiplemenin en güzel yanlarından bir tanesi de nihai sonuca giderken ölçü almak için elinizde bir tane numune oluyor olması. İmalat sürecinde numune olması demek imalat sürecini neredeyse yarı yarıya kısaltıyor. Şimdi bu parçanın imalatı ile sizi baş başa bırakıyorum.
Sonuç çok başarılı değil mi? Neredeyse tıpatıp aynısı oldu. Şimdi diğer bağlantı parçasını yapmaya başlayalım. Bunun için de yine 60-61 alüminyum lama kullanacağım. Bu parça asimetrik bölümlerden oluştuğu için bunu tamamen elde üretmek istiyorum. Böylece makine kullanmadan da prototipten son ürüne giden yolu görmüş olacaksınız. Bütün parçaların üretimi bittiğine göre şimdi ölçü alıp parçaları birleştirme zamanı geldi.
Burada boyayı çizmemesi için bu çubuğun üzerine bir miktar amyant bant yapıştırdım. Bu boyanı korumasını sağlayacak. Bu telefon ya da yol bilgisayarı tutucusunun yapımını da size daha önce göstermiştim. Benim motosikletimde montaj yapabileceğim bir gidon olmadığı için bu çözümü üretmiştim. O videonun linkini de bu videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Ya da sağ üst köşedeki çıkan bağlantıdan o videoyu da izleyebilirsiniz. O da çok eğlenceli bir projeydi. İzlemenizi tavsiye ederim. Buna şu anda yol bilgisayarım takılı olsa da gerekirse buraya telefonumu da takabiliyorum. Aslında bardak tutucu bitti ya da buna bitti diyebilir miyiz? Bu esasında benim son beta prototipim. Bunu şimdi bir miktar kullanarak çıkabilecek olası problemleri değerlendireceğim. Uzun bir test aşamasından sonra önümüzdeki ilkbaharda nihai ürünü üretip motosikletime monte edeceğim ve keyifle kullanacağım. Belki ona da bir tane video çekebiliriz ileride.